İstanbul Medeniyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Gülfettin Çelik hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Biz Medeniyet Üniversitesi olarak adımızdan da anlaşılacağı üzere toplumla iç içe, toplumla entegre, onunla yol almaya niyet etmiş ortamlardan birisiyiz. Açıkça söylüyorum, aile esası alan, klasik geleneksel insan fıtratını korumaya dikkate alan bu tür faaliyetlerin içinde biz en uç noktaya kadar var olmayı arzu ediyoruz. İlgili diğer kamu kurum ve kurumlarıyla işbirliklerine varız, hazırız. Daha önce malumunuz Sosyopark bağlamında çok büyük projeler de yürüttük. Bu çerçevede bir vaadimiz olsun. Sadece rektörlük olarak değil, akademisyenimizle, öğrencimizle bu tür ortamlarda her aşamada var olacağımızı beyan ederek sözümü tamamlamak istiyorum.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Gülfettin Çelik hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz.